Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, araştırmacı gazeteci Süleyman Duran bugün Hatay ili Antakya ilçesi Uzun Uzunalıç Mahallesi Muhtarı İsmail Balcı ile mahalleye dönüşen köyün yapılan ve yapılması gereken hizmetleri konusunda ve muhtarların genel sorunları hakkında röportaj yapacağız. Muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Sağ olun.
Kaç dönemdir muhtarız?
İlk dönemim.
İlk dönem.
Evet.
Sayın izleyiciler, İsmail Balcı muhtarımız tüm şehir yasasından sonra işte köylerimiz mahalleye dönüştü. Bu mahallenin Uzunalıç Mahallesi'nin ilk muhtarı olarak seçildi ve tarihteki yerini aldı. Bu mahalle halkı, Antakya halkı ve Hatay vatandaşlarımızın tamamı yüz yıl sonra da internete girdiğinde bu mahallenin ilk muhtarı kim, hangi hizmetler yapılmış ilk mahalle iken onu izleme şansına sahip olacak. Bu röportajı izlediğinde öğrenme şansına sahip olacak.
Evet.
Altyapımız, kanalizasyonumuz yapılmış mı efendim?
Hayır, yapılmadı.
Yapılmadı. Müracaat ettiniz mi?
Müracaat ettim. Dilekçe verdim.
Evet.
Ee, daha kimse gelip bakmadı.
Gelip bakmadı. Burası kaç haneden oluşuyor efendim?
Burası iki yüz hane.
Bayağı varmış efendim. E, nüfusumuz ne kadar?
Nüfusum tam bilmiyorum ben.
Nüfusumuz bin, bin vardır rahat.
Vardır.
Değil mi? Yani iki yüz tane beş kişi olsa ya bin iki yüz falan yapar.
Evet.
bin, yani iki bin yapar sayın izleyiciler.
iki bin küsür.
Yani evet. Nüfus iki bin küsür mü nüfus?
Evet.
Evet sayın izleyiciler. Yani nüfusumuz bayağı var. Ee, Biz büyük mahallelerden, yani hizmetin büyük mahallelerden başlamasını istiyoruz. Değil mi efendim?
Evet, evet.
Bayağı büyük nüfusa sahip bir burası bir şey. E, mahalle sayın izleyiciler. Evet muhtarım. E, köy konağımız, muhtarlık odamız var mı?
Hayır, yok, yapılmadı.
Yok. Çok amaçlı salon diyoruz artık.
Evet.
Büyükşehir Belediyesi'nin bunlar projesinde vardı.
Projesinde var, e, yer gösterin diyorlar ancak e, şöyle, e, şimdiki e, ölçüm, yeni bir ölçüm geldi, kadastro ölçümü.
Evet.
E, birçok yerler Antakya Belediyesi'ne kaldı.
Evet.
Antakya bir küçük belediye kaldığı için, Antakya Belediyesi'ne kaldığı için yer alamıyoruz.
Evet. Yer alamıyorsunuz.
Evet.
İsmail Kimyacı'ya müracaat ettiniz mi efendim bu konu?
Etmedim.
Etmedi.
Etmedim, etmedim ama birkaç arkadaş etmiş, olmaz demişler.
Olsun, yine siz müracaat edin. Resmi olarak müracaat edelim. Yazılı kurallar geçerli biliyorsunuz sayın izleyiciler.
Tamam.
Muhtarım siz müracaat edin. Biz mutlaka bunlar ilçe belediyelerin de projelerinde var efendim.
İsmail Kimyacı e, köyümüze geldiğinde pardon, konuştum kendisiyle, istedim, söz verdi.
Evet.
Ben kendim yapacağım diye söz verdi.
Evet. İsmail Kimyacı Belediye Başkanımızdan da bunu rica ediyoruz. Halkın sorunlarını e, mutlaka çözüm getirmesini istiyoruz.
Evet.
Çünkü belediyelerin genel projesi ya, vatandaşlarımızın yaşam standartlarını daha yükseklere taşımak, değil mi efendim?
Tabii tabii tabii.
Evet. Yani e, mutlaka altyapımız yapılmalı.
Yapılmalı.
Sokaklarımızın parke taşı tamamlanmalı.
Parke taşı eksik, çok eksikler var.
Eksik. Yüz, yüzde kaç eksik efendim?
Ee, yüzde yetmiş eksik. Yüzde yetmiş.
Yüzde yetmiş eksik sayın izleyiciler.
Evet.
Burası da bayrağı kurulmuş. Yani yokuş olan bir e, rampa olan bir mahalle.
Evet, rampa.
Köydü mahalle oldu. Mutlaka parke taşı döşenmeli. Parke taşı döşenmezse araçlar çıkmaz.
Evet, doğrudur.
Değil mi efendim?
Şimdi
Muhtarımızın evine gelen sokak Toprak, çamur.
Çamur.
Yani mutlaka, çünkü mahalleye kim gelse yetkili muhtarı arıyor. Biz de bak basın olarak geldik, muhtarımızı aradık.
Evet.
Çünkü işte muhtarlarımızı da tarihe geçiriyoruz sayın izleyiciler. Yani bu röportajı işte internet ortamına atıyoruz. Orada ömür boyu kalıyor değil mi efendim?
Evet.
Ya muhtar arkadaşımızın mücadelesini vatandaşlarımız, mahalle halkımız görmesi açısından çok önemli bu. Değil mi efendim?
Doğrudur.
Yani yüz yıl sonra da elli yıl sonra da internete baktıklarında mahalle iken ne hizmetler yapılmış, ilk muhtarımız kimmiş?
Doğrudur.
Değil mi efendim?
Tabii tabii tabii.
İzleme şansına sahip. E, muhtarım, sağlık evimiz var mı?
Sağlık evimiz de yok.
Sağlık evimiz de yok. Taziye evimiz?
O da yok.
O da yok. Sayın izleyiciler, kaç kilometre burası efendim şey Antakya merkeze?
Antakya otuz kilometre, yirmi sekiz otuz kilometre.
yirmi sekiz otuz kilometre sayın izleyiciler. Yani AK Parti Doktor Milletvekili Muzaffer Yurttaş'la röportaj yaptığımızda arkadaşımıza da buradan selamlarımı iletiyorum. Bizi her önemli günde mesaj atıyor. Muzaffer abiyi çok seviyoruz. Güzel bir insan. Burada nüfusu ve ilçeye olan uzaklığı baz aldıklarını belirtmişti. Nüfusu beş yüz ve üzeri olan yerlerde sağlık evi ve personeli yapılması konusunda karar aldığını belirtmişti hükümetin.
Evet.
Buranın nüfusu da iki bin. Değil mi efendim?
Doğru.
İlçeye de uzak.
Doğru.
Mutlaka biz buraya sağlık evi ve personeli yapılmasını istiyoruz. Değil mi efendim?
İstiyoruz, istiyoruz.
Evet. Çocuk parkı var mı efendim?
Parkımız da yok.
Çocuk parkımız da yok. Bu gençlerimizin kötü alışkanlıktan kurtulması için spor kompleksi, basketbol, voleybol, futbol sahası var mı?
Hayır, hiçbir şey.
Hiçbir şey yok sayın izleyiciler. İşte siz de izliyorsunuz sayın izleyiciler. İşte araştırmacı gazeteci Süleyman Duran halkın sorunlarını, yapılması gereken hizmetleri yerel idarelerin genel yapı taşı olan muhtarlar aracılığıyla tüm dünyaya ve yetkililere ulaştırıyoruz. Aracı oluyoruz.
Evet.
Basının görevi bu. Üzülüyoruz yani hiçbir hiç hizmet almamış burası. Değil mi efendim?
Şimdi şöyle, şöyle AK Parti zamanında e, şu bir sel felaketimiz oldu bizim.
Hizmet. Evet.
O zaman e, ben e, e, AK Parti döneminde şimdi yani İsmail Kimyacı zam tarafından gelindi, keşfedildi.
Evet.
Bir tane köprü yaptılar Balcılar Mahallesi'ne.
Evet. Evet.
Daha altına e, bir e, menfez yapıldı yüz kırk çapında.
Evet.
Katol geldi, cipsi geldi, temizdi, onu yaptılar.
Evet. Hizmette aldık yani.
O afette yaptılar ama birkaç tane daha söz verdikleri var.
Evet. Evet.
Üç tane daha köprümüz. Şimdi şu an vatandaşın evine araba gidemeyecek iki tane e, yol çökmüş, çökmüş vaziyette.
Mahallemiz var. Evet.
Sel almış götürmüş yani doğrusu.
Evet.
E, birisi Süleyman Duman arkadaşımız, birisi Musa Gezer arkadaşımız. Bunlar evlerine ulaşımı yok şu an. Evinden e, bir yaklaşık kırk elli metre berisinden yolu o tamamen kapatmış. Sel almış, yarmış götürmüş.
Evet.
Bunların, he, evet, e, e, Nihat Bey geldi, Fen İşleri Müdürümüz.
Afet yaşamış. Evet.
Keşf yaptı, söz verdi, bekliyoruz.
Evet. Bu hizmette mutlaka yapılmalı.
Yapılmasını da istiyoruz. Yapılma.
Değil mi efendim?
Evet.
Evet.
Şimdi bir şey daha var. Bu sel felaketinde bizim dağımız buraya yukarı dik. En azından beş kilometre vardır.
Evet.
Yaklaşık beş kilometre uzaklığı. Maden ocakları deriz, Yaslan Dağı deriz.
Evet.
Bu dağlardan gelen yağmur sularının hepsi bir iki hepsi köyün üzerine geliyor.
E, on iki on üç tane evimizi sel bastı.
Evet.
E, bir evimiz uçtu. Bir evimiz bir vatandaşın bereket versin içinde boşaltılmıştı ev.
Evet.
Uçtu. Dağdan gelen seller bütün e, mahalleyi, insanların evlerini, yatacak yeri yok. Birçoğu evini boşalttı gitti. Bu dağlardan gelen sellerin önleminin alınmasını istiyorum ben büyüklerimizden.
Değil mi efendim?
Evet.
Evet.
E, yol kanalları için, ıslahı için, e, dere yataklarında böyle dağdan gelen suların ıslahı için, temizlenmesi için, e, işte kanal yapılması için projeler e, var. Onlardan faydalanmak istiyorum. Devlet su işlerine dilekçemi verdim geçen gün. E, kaymakamlığa bir dilekçe verdim. Büyükşehir'e dilekçe verdim. Antakya Fen İşleri Müdürlüğü'ne bir dilekçe verdim. Hepsi bunlardan yardım bekliyoruz.
Evet. Evet sayın izleyiciler.
Bunların yapılmasını istiyoruz.
Evet sayın izleyiciler. Siz de görüyorsunuz bilgili ve kültürlü bir arkadaşımız.
Bir, ikinci bir konumuz bizim geçen sene su, içme sularımız bizim dağdan gelir. Ancak bir suyu kuyumuz da aşağı Selyol e, yüz on iki ağacının altından gelir. Köy hizmetlerinin içinden bir suyumuz var bizim.
Evet.
Bu suyumuzun orman fidanlığı mevkisinde bir pompamız var bizim. Bir yaz boyunca üç gün suyu akıtmadı. Bir yaz boyunca. Yapılır, üç gün, iki gün akıtır, pompa arızalanır.
Evet.
E, yaptırırız, iki gün akıtır, üçüncüsü gün pompa arızalanır.
Yani o zaman yenilenmesi lazım.
Evet, yenilenmesi lazım. Yenilendi, yenilendi. Yenilendikten iki gün sonra bir daha arıza verdi. Şu an yine arızalı.
E nereden kaynaklanıyormuş? Evet bunu.
Ben, ben vatandaşa içme suyu olarak ne verdim biliyor musun? Bizim göz mıntıkamız var. Şu yukarıda bir vadimiz var.
Evet.
Göz. Gözün arazi suyunu kendi borularımla içme suyu deposuna akıttım. Mahallem, bütün köyün mahallesi de şahit buna. O suylar içti benim köyüm.
Evet. Evet. İşte sayın izleyiciler bu kimin görevi?
Bakmadılar, bakmıyorlar.
Hat. Hat suyun görevi.
Biz gelip bir şey istediğimiz zaman tamam geliyor muhtar ama sonuç alamıyoruz. Biz bunun daha güzel bir şeyler vermelerini istiyoruz.
Sonuç alamıyoruz.
Daha güzel yaşamak istiyoruz. Daha güzel e, verimler almak istiyoruz.
Evet sayın izleyiciler işte vatandaşımız az önce ne dedik? Belediyelerin amacı ne? İnsanların yaşam standartlarını yükseltmek değil mi efendim?
Evet.
Muhtar arkadaşımız da diyor ki daha iyi yaşamak istiyoruz. yirmi birinci yüzyıldayız. Doğru mu efendim? Millet uzaya gitti. Artık uzayda yaşam arıyor.
Evet.
Biz yani buradaki yerdeki, karadaki yaşam standartlarını yükseltmemiz lazım.
Evet. Şunu da söyleyeceğim, şunu da söyleyeceğim. Afet zamanı, afet zamanı yine ben e, e, İsmail Kimyeci'ye, e, Hikmet Hatıloğlu'na, e, efendime söyleyeyim, e, Nihat Müdürümüze, Nihat Taze Aslan, Fen İşleri Müdürümüz, e, Ali Hamdeli'ye de çok teşekkür ediyorum buradan.
Evet. Evet. Evet.
Onların sayesinde kar yağdı, graderler geldi, yolumuzu temizledi. Telefon açtım, gönderdiler. İnkar etmem, inkar etmem.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum kendilerine. Ve e, sel afetinde bir evimiz sel alıyordu gene. Önceden aldı. Sonraki bir sel felaketi, iki sefer felaket yaşadık. Onda da e, Arkadaşımızın evini sel alıyordu. O birinin çökük olduğu zaman yine Antakya Belediyesi geldi. O kanalları açtı gece sabahlara kadar hizmet verdi, çalıştı, yaptı.
Evet.
Bunda kimsenin hakkını inkar etmem.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Ya vatandaşımız hizmeti hak ediyor zaten. Doğru mu efendim?
Evet, evet.
Madem biz köylüydük, şehirli olduk, hizmet de gelmeli.
Evet. Ben ben şunu istiyorum biraz daha. Yani şu büyük dağların su üzerimize gelirken geldiği zaman ormandan izin alınıp onların su kanallarını dışarıya atılırsa bütün arazilerimiz de rahat eder, insanlarımız da rahat eder.
Evet.
Rahat, huzur içinde bir uyku uyuruz. Birçok insan evini bırakıyor, gidiyor komşusunun evinde yatıyor.
Evet sayın izleyiciler, muhtar arkadaşımız.
Bir, ikincisi o sel felaketinden yaklaşık otuz kırk yıl önce yapılmış olan bizim şeylerimiz var. Su kanallarımız var, arazilerimize gider. Bu kanallara ben Büyükşehir'e dilekçe yazdım. Elimden müdür beye çıktım, imza attım, iki dilekçe yazdım, ikisini de.
Evet.
Ee, geldi, keşf geldi. Ee, Milli Parklardan, Mustafa Dönmez tarafından, daire başkanımız Mustafa Dönmez tarafından bize şey geldi.
Evet.
Ee, memur arkadaşlar yolladı, keşfi yapıldı. Bu arazilerimiz hala vatandaşlarımız patates eker. İşte patatesten, salatalıktan, domatesten, çilekten bizim köyümüzün geçimi bunlar.
Evet. Gelirken gördük, hep çilek ekmişler.
Evet, evet çilek de vardı, var bunlardan.
Evet sayın izleyiciler.
Ama şu an bütün kanalların hepsi tahrip olmuş.
Evet.
Biz bunların bir an önce yapılmasını istiyoruz.
Yani yaz sulama zamanı gelmeden e, kanalların e, tadilatını yapılmasını istiyoruz.
Evet, yani e, büyük şehrimizden de, büyük şehrimiz de yaptı. Daha önce Orta Sokak diye bir sokağımız var. Onun su kanalını yaptı, boruya kapalı sisteme çevirdi. Biz aynı kapalı sistem istiyoruz. Üzerinde havuzlarımız var. Havuzlarımız gündüzleri, geceleri biriktiriyor suyu. Sabahleyin vatandaş açıyor. Rahat bir şekilde sebzesini suluyor. Ee, suladığı zaman güzel ürünler, güzel, güzel verimler alıyor. Ama bu şekilde bu yapılmazsa benim vatandaşım, köylüm zarar eder bunu.
Ekonomik olarak kalkınmaz.
Evet.
Evet. Evet sayın izleyiciler.
Bunları büyüklerimden ben yap, bir an önce yapılmasını istiyorum.
Evet. Güzel izah etti sayın izleyiciler. Muhtarımız görüyorsunuz bilgili, kültürlü, e, her şeye hakim bir muhtar arkadaşımız.
Ve bir de bir de bir şey daha anlatacağım. Ee, üç tane dilekçe verdim. Antakya Belediyesi'ne de verdim. Büyükşehir'e de verdim. Tek bir kamyon zif geldi. Mahallenin, o da köyün içine döküldü. Sadece köyün içine. Yani mahallemizin içine döküldü.
Evet.
Daha ana yollarımız belki gelirken gördünüz.
Gördüm, ana yol bu.
Her taraf berbat, batık.
Ana yol bozulmuş sayın izleyiciler.
Evet.
Mutlaka tadilatın yapılmasını istiyoruz.
Evet, biz bunların yapılmasını istiyoruz.
Evet muhtarım, bir de emekli misiniz?
Değilim.
Yaş kaç efendim?
Yaş kırk sekiz.
kırk sekiz. Ee, muhtarların S S K primlerini devlet yatırıyor mu?
Yatırmıyor. Şu da var, şunu da anlatayım. Şimdi e, buraya gelen bir ekip niye geliyor? Hizmet için geliyor.
Evet.
Bizim köyümüzde lokanta yok. Bir tane bakkalı var.
Doğru. Evet.
Bu adamlar ne yer? Gelen ekip ne yer ne içer?
Evet.
Evet. Muhtarlar olarak biz bunun hepini karşılıyoruz.
Evet, biliyoruz muhtarım. Yani muhtarlar özverili davranıyor sayın izleyiciler.
Evet.
Muhtar da muhtarlarımızı da.
Evet, o insanları buraya gelip hizmet veren insanları hiçbir zaman için misafirperveriz, aç koymayız.
Evet. Evet.
Yemekleri de veriyoruz. Ama en azından ben şunu isterim büyüklerimden, bizim primimizi yatırmalarını isterim.
Evet, biz de sayın izleyiciler muhtarların primlerinin devlet tarafından yatırılmasını istiyoruz.
Şimdi, şimdi, şimdi evet, asgari ücretten bizim maaşımız veriliyor. Asgari, asgari ücretten bir vatandaş da çalışıyor. Biz de bu köye çalışıyoruz, hizmet ediyoruz.
Evet, evet, doğru söylüyor.
Biz de bu mahallemize hizmet ediyoruz.
Bir de yirmi dört, yirmi dört saat hizmet ediyorsunuz.
yirmi dört saat hizmet ediyoruz.
Evet.
Biz de e, bizim primlerimizin devlet tarafından yatırılmasını istiyoruz.
Evet sayın izleyiciler, muhtarların genel isteklerinden bir tanesi bu. Ben katılıyorum muhtar arkadaşlar. Zaten biz daha önceki e, yorumlarımızda da belirttik, yazılarımızda da işte muhtarların maaşı iki bin on dört Ocak ayında yüzde yüz arttı. Daha önce daha düşüktü. Yine o zaman S S K primler yatırılmıyordu. Bu nedenle e, şimdi de yatırılmıyor. E, yapmış olduğumuz AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hüseyin Tanrıverdi ile röportaj yapmıştık o zaman. İşte muhtarların S S K primleri de kesilecek diyordu. Ancak kesilmedi. Biz e, mutlaka muhtarların S S K primlerinin devlet tarafından yatırılmasını istiyoruz.
Evet.
Araştırmacı gazeteci olarak, Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi olarak muhtarlarımız da bunu istiyor.
Evet.
Çünkü işte hizmet yapmak için mahalleye gelen, o zaman köydü, mahalleye gelen e, arkadaşlarımız burada lokanta olmadığı için yemek yiyecekleri bir yer yok. Muhtar arkadaşlarımız on beş kişi oluyor, yirmi kişi oluyor. Bu arkadaşlarımıza bir hafta, bir ay yer gelirse yemek vermek zorunda kalıyorlar. Yani vermek zorundalar. Yok, mahallesine, mahallesine hizmet ne yapılıyor yani?
Evet, evet, vermek zorundayız biz.
Değil mi efendim? Bu nedenle biz muhtarların ekonomik olarak daha güçlendirilmesini istiyoruz. Muhtarların genel isteği S S K primlerimiz yatırılsın, biz bu asgari ücrete geçiliriz diyor. Yani hizmetimiz daha etkin olur diyorlar.
Evet.
Doğru mu efendim?
Evet, evet.
Evet sayın izleyiciler, işte siz de görüyorsunuz yerel idarelerin genel yapı taşı olan muhtarlar aracılığıyla bugün de Hatay ili Antakya ilçesi Uzunalıç Mahallesi Muhtarı İsmail Balcı ile mahalleye dönüşen köyün sorunları hakkında röportaj yaptık. Kendisine muhtarlığı süresince başarılar diliyoruz.
Sağ olun efendim.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim, sağ olun.